Sena Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Sena Rakıcı. Nuray Kanmazer Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Nezihi Bey'e çok teşekkür ederim geldiği için. Bir sonraki kitabımızı açıklıyorum. Stefan Zweig'ın Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Ben gönderdim grupta, göreceksiniz. Orhan Kemal'e gidiyoruz buradan. Kitap imzalatmak isteyenler çok tavsiye ederim Nurten Demirel'in. Resim alacağız tabii. Çıkışta resim alacağız arkadaşlar. Ondan sonra Orhan Kemal'e gideceğiz. Sen ne ekleyeceksin?
Ayrıca arkadaşlar bu fotoğrafları ve videoyu İktisadi Dayanışma Haber Ajansı'ndan ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu Kadın Muhasebeciler Derneği'nin tüm etkinliklerinde bizi yalnız bırakmayan Nusret Sümer Bey'e de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kartına ulaşabilirsiniz Nusret Bey'den. Video ve fotoğrafları oradan çok rahatlıkla ulaşım sağlayabilirsiniz.
Bir de sosyal medyada görürseniz arkadaşlar ilanlarınızı lütfen paylaşın. Çok rica ediyorum. Sizi davet ediyorum kapının önüne. Resim çekilelim, fotoğraf alalım. Evet.